Bir zamanlar, Asya bozkırlarının efendisi olan Göktürkler, göğün altında özgürlüğün ve cesaretin sembolüydü. Türk milleti, bağımsızlık aşkıyla yanıp tutuşan, zincire vurulamaz bir ruha sahipti. Ancak zaman, bu büyük milleti esarete sürüklemişti. Çin İmparatorluğu, Göktürk Kağanlığı'nı yenmiş, halkı ağır bir zulüm altına almış ve Göktürk Kağan'ını esir etmişti. Türklerin özgürlük ateşi sönmüş gibi görünüyordu. Ama bu sadece bir yanılsamaydı. Çünkü Türk milletinin damarlarında akan kan, özgürlüğün ve bağımsızlığın simgesiydi. İşte bu karanlık günlerde, Kürşad adında bir kahraman çıktı ortaya. Kürşad, Göktürk Kağanlığı'nın cesur bir komutanıydı. O, yalnızca bir savaşçı değil, Türk milletinin özgürlük ruhunun yaşayan bir temsilcisiydi. Esaret altında yaşamaktansa, ölümü tercih eden bir yiğit olan Kürşad, halkını bu zulümden kurtarmak için her şeyi göze aldı. Kürşad'ın kalbinde, Türk milletinin bağımsızlık aşkı bir volkan gibi kaynıyordu. O, 40 yiğit arkadaşıyla birlikte Çin sarayına baskın yapmaya karar verdi. Planları basitti ama bir o kadar da cesaret gerektiriyordu. Çin imparatorunu esir alacak, onun karşılığında Göktürk Kağan'ını kurtaracak ve Türk milletini özgürlüğüne kavuşturacaklardı. Bir gece, Kürşad, 40 yiğidini topladı. Her biri, Türk milletinin cesaretini, sadakatini ve özgürlük aşkını simgeliyordu. Kürşad, arkadaşlarına dönerek şöyle dedi. Yiğitlerim, Çin'in zulmü altında ezilen bir milletin evlatlarıyız. Göktürk Kağan'ı esir, halkımız ise köle yapılmış durumda. Bu esareti kabul edemeyiz. Çin sarayına saldıracağız. İmparatoru esir alacağız ve onun karşılığında Kağan'ımızı kurtaracağız. Bu, Türk milletinin özgürlüğe atacağı ilk adım olacak. Yiğitler, Kürşad'ın sözleriyle coştu. Her biri kılıcını havaya kaldırarak bağırdı. Özgürlük için ölmek şereftir. Kürşad seninleyiz. Kürşad ve 40 yiğidi, bu destansı mücadeleye hazırdı. Her biri Türk milletinin bağımsızlık aşkını damarlarında hissediyordu. Binbaşı Bögü Alp, Kürşad'ın sağ koluydu ve savaş meydanında bir bozkurt gibi saldırırdı. Yüzbaşı Yamtar, zekasıyla düşmanlarını alt eden bir strateji ustasıydı. Onbaşı Gökbörü, gökyüzü kadar özgür ve bir kurt kadar vahşiydi. Onbaşı Ay Kutluk ise, ay kadar parlak ve kutlu bir savaşçıydı. Kürşad'ın yanında yer alan bu yiğitler, Türk milletinin özgürlük uğruna gösterdiği cesaretin birer sembolüydü. Fırtınalı bir geceydi. Gök gürlüyor, rüzgar bozkırda uluyordu. Kürşad ve 40 yiğidi Çin sarayına doğru ilerledi. Her adımları, özgürlüğe atılan bir adım gibiydi. Saraya vardıklarında, Kürşad kılıcını çekti ve arkadaşlarına dönerek şöyle dedi. Bu gece, Türk milletinin özgürlük ateşini yeniden yakacağız. Ölsek bile bu mücadele, Türk milletinin bağımsızlık haykırışı olacak.
Yiğitler, Kürşad'ın sözleriyle cesaret buldu. Sarayın kapıları kırıldı ve Kürşad ile 40 yiğidi, Çin askerleriyle destansı bir savaşa girişti. Kılıçlar çarpıştı, oklar yağdı, savaş naraları gökyüzünü doldurdu. Kürşad, bir bozkurt gibi savaşıyor, düşmanlarını birer birer yere seriyordu. Yiğitler de Kürşad'ın yanında, son nefeslerine kadar savaştı. Ancak düşman çok kalabalıktı. Kürşad ve 40 yiğidi birer birer şehit düştü. Fakat bu mücadele, Türk milletinin bağımsızlık ruhunu sonsuza dek yaşatacak bir destan oldu. Kürşad ve yiğitleri bu dünyadan göçtü. Ama onların cesareti Türk milletinin ruhunda sonsuza dek yaşamaya devam etti. Onlar, özgürlük uğruna can veren kahramanlardı. Kürşad'ın sesi, bozkırların rüzgarında yankılandı. Türk milleti bağımsız olmadan ölmek bize haramdır. Bu destan, Türk milletinin bağımsızlık aşkının ve kahramanlık ruhunun ebedi bir sembolü oldu. Kürşad ve 40 yiğidi, Türk milletinin özgürlük ateşini sonsuza dek yakmaya devam etti. Mitolojik Mozaik'te bugünlük bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni mitolojik hikayeler ve tarihsel keşiflerde buluşmak üzere, hoşça kalın.